Malleable protezlerde ise, yani bükülebilir e, protezlerde ise tek parça bunlar. Yani bir hastada biraz önce bahsettiğim gibi penisin içinde, işte burasında mavi olanında kalemimizi idrar yolu kabul edelim. Penisin içine bu şekilde yerleştirmekte. Yine gene ben genellikle aynı penoskrotal insizyonu kullanıyorum. Yani torbayla penisin birleşim yerinden en fazla beş altı santimlik küçük bir insizyon yapıp bunları yerleştirmemiz mümkün. Tabii bu protez diğer üç parçalı protezler gibi e, her daim istediğinde hani inebilip şişirilebilir bir protez yok. Öyle bir mekanizması yok. Hastanın penisi hep erektil vaziyette kalmakta. Hasta bununla seksüel ilişkisine girebilmekte. Ha diyeceksiniz ki e peki normal yaşantıda, günlük yaşantıda hasta hep böyle mi gezecek? Bu, bu protezler bükülebilir protezlerdir. Yani bunlar e, büküldüğünde şekil alabilir. Hasta ister sağ tarafa, ister sol tarafa, ister karnına doğru canın istediği şekilde bu protezi eğip günlük yaşantısında iç çamaşırını giydiğinde toplum içinde e, ya da günlük aktivitesinde gezip dolaşabilir. İlişkiye gireceği sıra hasta penisini e, düzeltir ve ilişki e, sertliğini iki tane olacak yan yana, birbirinden farklı bu markalar, bununla yapabilir. Burada bir çalışan bir mekanizma e, yok, işleyen bir mekanizma yok. Sabittir bu. Teşekkür ederim.